Saygıdeğer halkımız, bildiğiniz gibi kısa bir zaman önce P T T'deki iki milyon dolarlık altın vurgununu yargıya taşımış ve sorumluların bulunmasını istemiştik. Ancak o suç duyurumuza daha herhangi bir işlem yapılmadan P T T'deki yeni başka bir vurgunda haber sitelerinden öğrendik. P T T'deki yeni usulsüzlük ve vurgun şudur. P T T, A K P döneminde bir suç işleme ve gizleme aracı olmuştur. İşlenen yeni suçta P T T'deki mali tabloların hata adını verdikleri başka vurgunlar olduğu gerçeğidir. Ancak bu vurgunlar halk tarafından bilinmesin, öğrenilmesin diye P T T yönetimi bu mali tabloları halkla paylaşmamaktadır. Bizlerin düşüne, düşüncesine göre mali tabloların paylaşılmamasının sebebi aynı geçmişte yaşanan iki milyon dolarlık altın vurgunu gibi birçok başka vurgunun daha olmasıdır. İşte mali tabloların gizlenmesi, halktan saklanmasının da sebebi budur. Diğer başka suçların ortaya çıkmasının, halk tarafından öğrenilmesinin engellenilmesi isteğidir. Halkın Kurtuluş Partisi olarak P T T'ye ait mali tabloların halkla paylaşılmamasına suç duyurusunda bulunduk. Suç duyurumuzu Türkiye Varlık Fonu Genel Müdürü'ne, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'na ve P T T Yönetim Kurulu üyelerine yönlendirdik. Suç duyurumuzda bahsettiğimiz suçlar ise şudur. Görevi kötüye kullanma, kamu görevlisinin suçu bildirmemesi. Halkın Kurtuluş Partisi olarak kamu, kamu mallarını çalanların, halkımızın emeklerini, ürettiklerine konanların hesabını soracağız. Bu yaptığımız suç duyurusunun da sonuna kadar takipçisi olacağız.